Kimse yok, görebiliyor musunuz? Yani şu an keşfettim. Canlı yayın bölümünü açıyorum. Şerefsizim kimse yok ya. Vallahi billahi ya. Mesen duam nike bak. Mesen duam nike bak. Ha. Mestu hayranem, zaru giryanem. Arkadaşlar Merdo Baba tamam dedi. Durun, durun, adamı zorlamayın, sıkıştırmayın, durun. Durun, I am smoking açmak. Okey. Ama başka. Seyit Baba'dan bir denizaltı geldi. Ama başka bir zengin yok mu ya? Abi nasıl dilenci olabilirim? Kardeş, dilenciliğin de bir şerefi vardır. Herkes dilenci olamaz. Bunu unutma. Herkes dilenci olamaz Bremen. Yani olmak isteyen çok kişi var ama beceremiyor. Ama beceremiyor Bremen. Yani biz dilenci diyoruz da biz işin esprisine söylüyoruz. Burada halk dilenci diyorsa halk ne diyorsa odur. Ben günlük ortalama yurt dışında 300 dolara abi bana yükleme senin için olur. Estağfurullah. Merdo Baba cansın. Yani 300 dolar günlük masraf oluyordu. Gelen para 70 dolar, 50 dolar, 60 dolar. Yani bazıları gelip yazmış yayında, yorumlarda da görüyorum. TikTok'un sayesinde diyor geçimini yapmana. Lan dübük! TikTok daha yeni bir çıkan bir platformdur. Ben 2009'dan bu yana first class'larla, business class'larla uçan bir insanım lan. Dübük! İnanmıyorsan git benim Instagram'ıma bak. Ya Hamsi'den başka, Osman'dan başka bir adam tanımam. Dağcı komutan teşekkürler. Bütün Karadenizli abilerime de özellikle selam olsun. Evet, bugün bir 200'e yakın fotoğraf ve video çektirdik. Ortalama bir 50-60 kişi de Karadenizliydi. Ben özellikle soruyorum nerelisin, beni nereden takip ediyorsun, nereden görüyorsun? Bunlar benim için çok önemli. Bunlar analizdir bizim için. Daha da bir zengin yok mu ya? Lala bak, en iyi 17'deyiz. En iyi bire bak. Bayan, 2 bayan, 3 bayan. Ya. Son 8 dakika ortada bir poh yok. Vallahi billahi la 3000 kişiyiz, ortada bir poh yok ya. Keşfet. Rüken Hanım hoş geldiniz. Yani şimdi kırmızı halı mı döşeyelim yoksa IBAN'ınızı mı isteyelim? Bu kadar kişi keşfetten geliyor zaten. Bizi takip edenler hepsi anında gelmiyor ki.